Evet, Kuzey şu an heyecanlı bir şekilde bakıyor. Midyat Lotus Çiçekçilik. Çok teşekkür ediyoruz. Bize çok güzel bir konsept hazırladı. Kurulduktan sonra paylaşacağım sizinle. Bugün parti günü. Nasıl çekmem lazım?
Şöyle çaprazımda şöyle şu yerimi çek.
Tamam, yanını çekiyorum. Böyle mi? Tamam, çektim. Evet, hazırlıklar devam ediyor. Çok güzel bir şey çıkıyor ortaya. Konseptimiz dinozor. Buranın kahramanı Halime Hanım ama çıkmıyor kameraya. <laughs> Halime Hanım, niye çıkmıyorsunuz kameraya? Bunun mimarı sizsiniz. Konuşabilirsiniz, sıkıntı yok. Görmüyorlar sizi.
Biliyorum.
<laughs>
Ne diyeceğimi bilemedim ya.
Çok heyecanlandı Halime Hanım. Çok teşekkür ederiz ya. Çok güzel oluyor gerçekten.